Arkadaşlar merhaba, Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Gürkan Öztürk öğretmen. A Y T dersimizin dördüncü ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz roman. Genel ifadeyle roman bir meselenin insan ve insanın hayatla mücadelesi üzerine kaleme alınmış kurguya dayalı metindir. Metinlerdir. Metinlerin aslında çeşitli şekillerde hala günümüze kadar ulaşmasıdır. Romanda çoğunlukla insanların hayatta olan çatışmaları aktarılır. Çünkü iç çatışma romanda bir unsurdur. İnsan ilişkileri dramatik ya da toplumsal bir olgu olarak yansıtılır. Bir yüz, bir düz yazı türü olmasının haricinde roman aslında insana dair olan en önemli edebi türümüzdür. Roman dedik ya, anlatmaya dayalı bir tür. Anlatmaya dayalı metinler de haliyle bir olay çerçevesinde gelişecek ki aktardığın kişide karşılığı olsun. Romanda olay, kişiler, yer yani çevre, zaman gibi unsurlar bir kurgu bakımından, bir kurgusallık bakımından sunulur okuyucuya. Bu bakımdan olay örgüsü, yer, zaman ve kişiler romanın temel ögesidir. Romanda olayları, durumları okula, okura ileten kim var? Anlatıcı var. Bu anlatıcının bazı türleri var. Aktaracağız, anlatacağız. Okur yazar yerine onun tarafından seçilmiş bir anlat- anlatıcı tarafından sanki kendi hikayesini okurmuşçasına bu metnin içinde bağlamda kalarak yaşamaya çalışır. Yani olaylar ve durumlar bir anlatıcı tarafından aktarılır romanda. Günümüzde pek çok haliyle günümüzde çok gelişmiş, çok derinlikli bir edebi tür artık roman. Ama on beşinci yüzyılda Fransa'da ortaya çıkıyor. Aslında çok da geçmişi eski değil. on altıncı yüzyılın sonlarına doğru kaleme alınmış Cervantes'in Don Quixote adlı romanı dünyada roman türünün ilk başarılı örneği olarak kabul edilir. Bu Türk edebiyatına yansıması tabii ki Tanzimat'la beraber olmuş. Yenilikler ve tanışmalar dönemi, Tanzimat dönemi. Daha önce edebiyatta mesneviler var, halk hikayeleri var ama roman türü, modern anlamda roman türünün ilk karşılığı Yusuf Kamil Paşa'nın Fenolan'dan yaptığı Telemak adlı çevirisi. Ancak ilk yerli roman kabul edilen de Taşık-ı Talat ve Fitnat'ın yani Şemset, Şemseddin Sami'nin Taşkü, Talat ve Fitnat adlı eseridir. Bu dönemde bütün sanatçılar roman denemesi yapmış. Ancak bazıları roman konusunda önemli eserler vermiş. Baktığımızda Namık Kemal'den Ahmet Mithat Efendi'ye, Halit Ziya'dan Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na, Halide Edip'ten Reşat Nuri'ye, Peyami Safa'dan Sabahattin Ali'ye, Kemal Tahir'e, Tanpınar'a, Orhan Kemal'e, Adalet Ağaoğlu'na gibi Adalet Ağaoğlu gibi bir sürü romancımız bu türde eserler vermiş ve hala günümüz romancıları vermeye devam ediyor. Romanlar konularına göre ayrılıyorlar. İşte macera içeriyorsa macera romanı, tarih varsa tarihi roman, sosyal roman, psikolojik yani tahlil romanı, polisiye, oto, otobiyografik roman ya da işte durum romanı, postmodern roman gibi konunun içerdiği anlamına göre çeşitlilik gösteriyor. Romanda yapı unsurlarına geçmeden önce hatırlatmakta yarar olan üç tane önemli dipnot var. Dünya Edebiyatı'nda ilk roman Cervantes'in Don Quixote'u unutmayalım. Türk Edebiyatı'nda aslında ilk çeviri roman olarak kabul edilen, ki daha önce Ermeni bir yazarın çevirdiği roman var ama biz resmi olarak ilk çeviri roman olarak Yusuf Kamil Paşa'nın Telemak'ını kabul ediyoruz. İlk roman örneği ise modern anlamda, yani Don Quixote örneği gibi ilk örnekse Taşuki Talat Şemseddin Sami. Unutmamamız gereken ilkler roman konusunda. Romanın yapı unsurlarına baktığımızda e, olay çevresinde geliştiği için roman ögeleri eserin tamamını oluşturur. Nasıl bir olay var değil mi? Mutlak olarak. Çünkü aktardığın şey bir olay üzerinde kurgulanmış olacak. Merkezdeki olayı destekleyen birçok olay var. Yani kalemi bırakmasından kalemi tutması eğer bir olaysa kağıt, elim, parmağımın ilerleyişi de birçok olay örgüsünü içinde bulunduran ana olayı besleyen bir neden sonuç ilişkisi aslında, bir, bir bütünlük ilişkisi. Romanda kişiler, olaylar kaç kişiyle yaşanırsa on, beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş kaç kişiyi kurgusal anlamda kahramana katabiliyorsa romancı, anlatıcı, yazar o kadar çok kişi olabilir. Yani hikayeden farkı da aslında mevcut farkı da bu. Kadro olarak oldukça zengin bir şekilde sunulur. Roman karakterlerinde tipler ve karakterler olmak üzere iki farklı çeşit görürüz. Kişi çeşidi. Tipler tek özelliği barındıran hikayedeki ana karakterler gibiydi. Karakterler ise, roman karakterleri ise romanın esas kişisidir. Yani bütün olay karakterler üzerinde döner, tipler onlara destek olurlar. Tip ve karakter karşılaştırmasına bir de buradan bakalım. Tiplerde ortak özellikler vardır. Örnek veriyorum, işte ağzı var, yüzü var, haliyle insan. Karakter de insan ama tipler sakar mesela yani. Tip. Saçları var, normal. Ee, sakarın haricinde buna tembel diyebiliriz değil mi? Tembel. Burada tipin oluşturduğu özellikler aslında karakteri destekleyen özellikler. Tipte var olmayan davranışları daha yaygın anlamda içinde barındıran, daha detaycı kişilerdir karakterler. Kendine özgü davranışları vardır. Tiplerde var olmayan, şöyle ayıralım. Tiplerde var olmayan, karakterde var olan psikolojik altyapılar vardır. Mesela elinde tuttuğu bir çiçeği neden elinde tuttuğu, şöyle çok kötü bir çiçek oldu ama neden elinde tuttuğunu tipten satın aldığını da bilirim. Yani tipin burada destek verdiği, romanda destek verdiği şey budur. Ama karakterin elinde bir çiçek varsa olay duruma göre değişiklik gösteren tahmin içerir. Yani neden elinde bir çiçek olduğunu zaten anlatıcı sana psikolojik tahlil yoluyla aktarmıştır. Karakterler dizilerde ölmez tipler gibidir. Tipler ise bir figüran gibi daha çok yan rollerde yer alır. Ana karakteri destekleyici roldedir. Buradan da aktarmış olalım. Romanda zaman dili geçmiş zaman da olabilir. Çünkü aktarılan şey insana etki vermesi için gerçekçi yönde aktarılır. Her olay mutlaka bir bir zamanda gerçekleşir. Roman, roman zamanında. İki çeşit zaman var. Birincisi olayın gerçekleştirdiği haliyle gerçek zaman. Diğeri de kahramanın geçmişinin anlatıldığı kozmik zaman. Kozmik zaman yaşanılan anın dışındaki zamanı kastederek aktarılır. Mekanlar ise her yer olabilir. Zihnine gelebilen her mekan, insanın yaşadığı, yaşamadığı, gördüğü, görmediği, hayal ettiği her yer romanın mekanı olabilir. Mekan tasviri yap- yapıldığında, mekan tasvirini verdiğinde anlatıcı her yerde hikayeyi, yani her yerde hikayesini anlatabilir. Yazar bütün işi kurguda bitirir.
Romanda bir anlatıcı var demiştik. Konuyu aktaran bir anlatıcı. Bu anlatıcının farklı çeşitleri var. Bakış açıları, anlatıcının bakış açıları var. Yazar eserini oluştururken farklı bir anlatıcıyı kurgulamakta. Romanda anlatıcı bakış açıları kahraman, gözlemci ve ilahi bakış açısı olarak ayrılabilir. Kahraman bakış açısı olayı yaşayan, ben veya biz gibi anlatılan, bizzat birinci teklik şahıs ekiyle anlatılan durumdur. Yani kahramanın kendisi aslında romanın içinde var olandır. Gözlemci bakış açısı ile gerçekleşen olayı görüyor ama buna tarafsız kalıyor. Anlatıcı olayı görüyor kesin olarak ama üçüncü tekil şahıs ağzıyla anlatılıyor. Yani kalemi bıraktığını gördün ama bunu bilmiyorsun. Nerede biliyorsun? İlahi anlatıcıda. İlahi anlatıcıda kalemi bırakmamın sebebini de almamın sebebini de anlatıcı sana sezdiriyor. Yani ilahi anlatıcı, anlatıcıda kişilerin iç dünyasına, duygularına, düşüncelerine hakim bir şekilde okuyorsun. Bunu yaptı çünkü bu yüzden. Böyle dizi gibi düşün. Tam anlamıyla bir dizi gibi düşün. Karakterin arabadan inmesinin sebebini biliyorsun. Neden arabadan indi ve nereye yürüyecek? Daha karakter bilmeden. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden konunun sorularını çözmeyi ihmal etmeyin. Hoşçakalın.